Bışkı motorun zincirini aldım. Hadi oğlum götür ekimlerden. Öğlene yeriz.
Anahtar aldın mı? Odun mudur anahtarı?
Orada aşağıda motor, öbür traktör dolu.
E, unutmayalım bari.
Bunu kıştan beri, geçen seneden beri hiç defa çalışacak.
Hepsi?
Benzinler tamam, yağ tamam. Romorku çıkaralım oğlum. Zinciri yap. Orada bir bozuk bir yol var. Orada ne olur ne olmaz. Öbür traktörle gidelim. Kaldırayım mı? Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bizim dozerle, kepçeyle söktürdüğümüz, köklettiğimiz yere geldik arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Burada zeytin ağaçlarımız var. Aynı zamanda zeytinlerden hem yemeklik zeytin toplayacağız işlerinden. Hem yerde dökülen varsa biraz yerdekilerden başlarız, siftah yaparız. Ve motor testere getirdik, bışkı motoru. Onda böyle kuru mandallarda odunlar var. Ee, kuru odunlar var. Onları keseceğiz. Onları romorku dolduracağız. Onları köye götüreceğiz. Ben daha önce arkadaşlar size dozerle köklettiğimiz yeri göz gezdireyim. Annem bile buna bostanlarıydı. Ve onları e, bunları çoğunu domuz yedi arkadaşlar. Annem pek buradan e, karpuz alamadılar. Şuradan hı, şurası işte bizim kepçeyle köklettiğimiz, incir fidanı diktiğimiz yer arkadaşlar. Bunları biz, değil mi? Güzel oldu. Bunlar daha ilk yıl. Bakın arkadaşlar. <laughs> Bu ilk diktiğimiz yıldan benim boyum geçti. Ee, biz bunları Mart, Mart'ta mı diktik?
Mart'ta.
İşte Mart'ta diktik. Şu anda Ekim'in sonundayız işte. Benim boyum geçti. Biz bunları şuralardan bir yerlere, şuralarda falan tablasını da alacağız. Oysa bir tane büyüyecekler. Yani hiçbir yıl kaybolmadan her sene tablası alınacak. İleride beyaz olan, şu parmağımdan sonraki yer, tozerle olan yer. Burası kepçeyle yaptırdığımız yer. Şimdi biraz cevizlere doğru gidelim. Cevizler biraz yağmurdan biraz şey oldu. Ee, kurma değil de yapraklarını döktü arkadaşlar.
Hem kuruyacak hem bilmem yağmur yağması lazım. Yağmurladı yağmadı.
Yağmurla da yağmadı. Bak kötü ama yeşil hem de bunlar kurumaz.
Bak sen kötü olup durla. Kurumazlar mı?
Yok yok iyi bunlar. Yok yok iyi bunlar.
Bu yıl bir atlatsa.
Yaprağını dökmeye başlamış gari. Bir de sonbahar geldi ya. Ondan da biraz yaprak döküyorlar artık. Şu ileriye doğru. Kuruyanlar da var tek tük içinde. Kurumayanlar da var. Ama yeterli olacak bize cevizler. İncire var. <laughs> İncir boyumu geçti baba. Şimdi dozerle olan yeri bir gö- göstereyim. Dozerle yaptırdığımız yere. Oraya doğru bir gidelim bakalım. Şöyle. Şöyle şuradan, şuradan bu tarafı böyle komple dozerle köklettiğimiz yer. Yukarı toprakları böyle aşağıya doğru kaydırdığımız, düzelttirdiğimiz yer arkadaşlar. Burası da güzel. Burası da bu şekilde sürgün yapmış. Bak iştahından toplar bile var. İştahından. Görebiliyor musunuz? Toplar bile var.
İyi iyi, burası da güzel. Buranın toprağı biraz değişik oldu. Beyaz bir toprak burası. Beyaz toprağı da sever incir. Güzel incir olur burada. Burada bu sene tabloya alınanlar az olacak. Yani tablası kestiğim, keseceklerimiz az olacak. Ama e, normal, gayet de normal yani. Önemli olan tutması. Şöyle. Buradaki cevizlere bakalım. Buradaki cevizler. Şöyle. Evet. Dozerle yaptırdığımız yerin durumu son durum böyle. Sizi gezdirmek istedim. Yukarı doğru çıkmadık artık. Yukarılarda daha yukarısı düz yeri var. Düz yere çıkmadık. Şimdi doğru zeytin. Zeytinden önce bir odun işini yaparız. Odundan sonra zeytine başlarız. Yalnız Sami yeni lastikler de güzel olmuş ha. Şuna nasıl tırmanıyor. Sıfır eldivenimizi aldık. Dur bunu bir yere koyalım. Vay. Bakalım ne kadar dayanacak. Eldivensiz olmuyor gibi odun işleri. Güzel oldu Emine be. Az ince mi bilmem bu.
Öyle mi?
Hmm. Öncekiler daha kalındı.
Parası düşürüm, düşürmüyorlar, malzemesini düşürüyorlar.
Öyle. Saatte kapattık. Tamam.
Hatta eldiven onlar sana.
Güzel oldu ama.
Ha.
Ben de onları aldım.
İş arıyor iş. <laughs> Evet. Yeni zincirimizi bakalım. Bu da bayağı bir eskimiş ya.
Ne diyeyim, eskimişim bayağı bu.
Oo, hiç kullanılmaz ki bu. Kesmez, hiçbir şey yapmaz. Dur. White Oregon.
Hmm, cilet gibi yesin gar ortalığında. <laughs> Cilet gibi.
Görmeden aldık ya bunu. otuz altı diş dedik. Bakalım. Heh, tam denk geldi Emine. Anne sen nereden geliyorsun? Sen nereden geliyorsun?
Doğru.
Toprak gelirim.
Ha?
Baksana onun güzelliğine. Turşu içi.
Turşu mu?
Hmm.
Ha.
Yeşil tomatına pek güzel olur. Onlarla bir biber karıştırın, havuç, lahana.
<laughs>
Kendim alım.
Anne sen dişin yaptır kardeşinden anlaşılmıyor. <laughs>
Yaptıcı benim canım çok giden mi? <laughs> Elde gelen bir şey yok. Yarası geçmiyor.
Domuzdan bayağı bir zarar gördü. Bütün şeyler
Gözü bu. Koca koca cevizleri kırmış böyle hızından. Öldürecek bir şey olsa. İçeri öldüreceksin geleceksin. Tükenmiyor ki. Biri öld birini öldürüyorlar, biri çıkıyor. Birini öldürüyorlar, biri çıkıyor.
domuzların mı?
Dolu. Sırf yavru arkası.
Bakalım ilk defa çalıştırıyoruz. Nasıl olacak?
Bunu hangisi yenge yedi nedim?
Bilmiyorum kendini. Siyah saplı var. Siyah saplı olan.
Yeni mi?
Siyah saplı olan yeni. Hadi bakalım bismillah.
Karıştırma. Arkadaşlar aşılanmayan e, zeytin delicesi. Bunu aşı vuracağız. Tazesini ayırdık. Dibindeki kartlarını falan aldık. Kestik bunları. Ee, şimdi bunun bir de yanında şurada burada biraz odunlar var. Etrafında onları temizlemek için onları keseceğiz. Ondan sonra bunu nasip olursa zamanı geldiğinde aşı yapacağız. Haydi bakayım anne, neler yapıyorsun, neler koydun?
Anam.
Neler koyduk.
Neler, zaten yorulduk. Odun yapıp yani daha zeytine bile başlamadık.
Bu yoğurdumuz çıkarken bu meyvelerimiz. Yemekten sonra yiyeceğimiz bunlar.
<laughs>
Bu elmamız.
Tamam.
Ama benim ekmek.
Elma bizim değil, satın.
Evet, evet. Şimdi yumurtamız, yumurtamız, iki çeşit.
Soy anne soy. Bildiğimiz
Bu ekmekler buzlu mu bilmem.
benim. Ha, öyle ekmek mi? Sen dolapta mı çıkardın?
Hayır buzlu. Yenmez bunlar.
Yenmez bu.
Sen ne koymadın ya?
Sert.
Aklıma gelmedi.
Şu iyiymiş bak. Şu biraz iyi.
Sen koymadın.
Annem yeme, bizim yeme karıştı burada bugün. Oo, iki tane yoğurt. <laughs>
Yoğurtsuz olmaz. Yoğurtsuz olmaz.
Emine sen peynir mi mi? Oo, Arap saçı.
Arap saçı.
Oy.
Hani peynir yok ki.
Peynir yok mu?
Ha.
Evet.
Peynirsiz olmaz. Peynir olacak muhakkak benim yanımda. Hı.
Biz patates salatası. Yoğurduna.
<laughs>
Bizim daha yemeklerimiz.
Hani daha iyi mi? Bildiğimiz patates salatası yani, niye böyle diyorsun?
E, daha da yiyiz işte bunları daha da.
Daha iyi mi? Daha da mı yetiştiriyoruz sen bunları? Her şeyi.
Daha da yemeği yetiştirmeyiz de daha da yiyiz işte.
<laughs> Daha daha. Yemeğimizi yedik. Karpuzda nasıl yapalım?
Yemin üstün karpuz güzel gider. Sıcak böyle.
İnşallah güzel çıkar.
Hı, al onu.
Yalanı bak.
Aa.
Büyük beyaz olur.
Evet.
Öteki nerede bir tane de keselim.
Getirin, getirmem bir tane de keselim.
Acı kızım bu şey. Bu güzel de.
Güzel değil mi?
Bir bakalım bakalım.
Zeynep
Güzel ya. Aç.
Şöyle kenara dursun bakalım.
Sinek gibi şey. Bu güzel de.
Hadi bunu kes bakalım. Ne olacak şey karpuzları? Güz karpuzu.
Güzel de göz karpuz güzel olur.
Ha bu iyi o işte.
Bu güzel.
Kes bakalım.
Çatallarımız çıkar.
Aç bakayım.
Doydum sana.
Dur.
Doydun mu?
Yem güzel söyle. Güzel mi?
Güzel mi? Güzel, bu güzel.
Güzel mi? Al gel bir tane daha keselim. <coughs> Nerede benim?
Aha oldu.
Peki. Bu karpuz da güzel.
Bu güzel değil.
Güzel.
Dur bakalım.
Bu güzel.
Hı?
Bu güzel.
<laughs> Güzelmiş. Bilememişiz.
Çünkü bıçağın gerisi de veriyor zaten.
Arkadaşlar yorulduk ama zeytin odunlarını hazırladık. Kurular falan var, kuruları aldık.
Kışın yakacaklarımızı.
Kışın yakacağız bunları. Saat oldu on altı dört. Zeytin sıyırmaya zaman yetecek mi?
İyi kötü sıyıralım gari.
Zeytin de sıyıralım da ona da zaman ayıralım. Bunlar kışın yakacağımız odunlar. Hem de temizlemiş, açmış da olduk bir yerde. Bir omuk kendimize, bir omuk da annem ile yapıverdik. İki omuk yaptık. Şimdi nerede günüm şey?
Zeytin öbür tarafta.
Öbür tarafta mı, ileride mi?
Bunu kesmeyelim mi?
Ha, kuru zeytinim anne.
Bunu kes verelim.
İyi, bunu keselim hadi.
Acaba bana vurma ne? Yani.
Of, oo, yorulduk ya.
Bunu keseyim.
Bunu sen mi keseceksin? Ben kesivereyim ya.
Geldim var mı da?
He?
Geldim.
Benzin var, ben kesivereyim anne.
Özel yapan ustası da.
Arkadaşlar dozer yaptırdığımız yerin üst tarafı burası. Şöyle göstereyim. Şurası üst tarafı. Şöyle. Fidanlar buradan kameradan görünmüyordu belki ama bak annemin yanında var.
Var değil mi? Buradan kestim var.
Var var anne. Buradan fidanlar da güzel buranın ince fidanları. Burası iyi mi? Bakın bırakıyor.
Şimdi malzemeleri yerleştireceğiz. İpi de unuttuk evde. İpi unutmasa iyiydi. Nereye bağlayacağız, nereye koyacağız malzemeleri bilmiyorum artık. Bu iri mi gülüm bunlar? Ha bunlar iri bak.
Bunlar erimiş bir de yeşilmiş ama yağmursuzdan kararmaya başlamışlar.
Yeşil mi arıyorsun sen? Yeşil mi istiyorsun?
Ha, kırmızı zeytin yeşilden olur.
Kırmızı zeytin mi yapacaksın?
Evet. Yeşil oldu mu kırmızı zeytin yapılır.
Bilmeyenler için arkadaşlar bunu bu şeyle yerseniz acı olur. <laughs> Zehir gibi acı olur.
Şimdi bunu şunu, ben bunu taşla kıracağım.
Hı hı.
Taşla ya da herhangi bir şeyle kıracağım.
Hı hı.
Suyun içine ısıtacağım.
Suyun içinde.
Ha, suyun içinde. Ee, iki üç defa bile suyunu değiştireceğim.
Ha.
Ee, acı oluyor suyu. Her de üç defaya kadar acısını alır su zeytinin.
Hı. Öbür gibi
Ondan sonra tuzuna, limon e, tuzuna tuz koyarım.
hı.
Limon tuzu koyarım.
Öbür gibi
Ağzını kapatırım. Biraz bekler artık.
öbür gibi tatlanmaz değil mi?
Öbür gibi tatlanmaz. iki üç defa değiştirmek gerek suyunu.
Hmm.
Acı suyu.
Bak bunlar böyle güzelmiş. Az kurtlu olan bayalım içinde.
Kurtlu adı var.
Hmm.
Onu kar kırarken dikkat ederim de.
Öyle. Şimdilik alalım da. Seyrek, seyrek olana iri. Öbür olsa iri olmaz. Şurada ileride bir tane fidan var. Emine o, ha, o da iri.
O da bir yeri.
Biraz sonra oraya gidelim. Emine bak bu fidan da güzelmiş ya, gel. Gel. Buradan dolduralım gari.
Ha, bu aşı güzelmiş.
Aşağıda güzelmiş. Bu burası böyle bu bir şey olmaz değil mi? Aman.
Ay düşüyor.
Aman dikkat. Burası hı?
Ya bir şey olmaz. O kadar zarar etmez.
O kadar zarar etmez mi? Oo. Emine bunun cinsi de mi başkamış acaba?
Ya aynı Mehmet gibi aşı.
Aynı memecik mi yine?
Hı. İri ama.
Yuvarlak iri de.
Sami gel oğlum sen de kopar. A'sı B'si yok bunun.
Yok yok. Gel oğlum.
Gidelim daha yemek yapacağız. İşim var evde. Akşam oluyor.
Vallahi kollarım uyuşmuş ya. Işık motordan. Hamlık da var.
E, kolay değil. Kaç kilo bir odun motoru akşama kadar.
Ama hamlık da var. Ondan da öyle oldu da. Daha yeni başladık.
Üşüm zahmetli. Yemek olmadan yemek olmuyor maalesef.
<laughs> Maalesef öyle. Keşke olsaydı. <laughs> Boşaltalım odunları. Sonra motoru şu ileri doğru yanaştıralım oğlum.
İleri mi?
Şu düz yere doğru. Hemen dudun üstüne doğru.
Tamam. Az yürü. Yolu kapatmayalım, komşulara engel olmayalım. Az yürü. Tamam. Tamam yeter. Tamam, sabitle güzel oğlum. Emine bu zeytinler burada mı kalacak?
Aha, herkes de dövecek onları.
Burada mı diyecek anne?
Bunu dövüyor, ne dövüyor?
Tamam kalsın o zaman. Arkadaşlar bugünkü işimiz bitti. İki romork odun yaptık. Birisi bizim, birisi annemgile. O zeytinleri de aldık. Ee, yemek zeytinleri de ayırdık. Şimdi eşim ne yemeği yapacaksın oğlum?
Kızartma yap ben dedim.
Kızartma menemen yapacaktın.
Ama yumurta sevmiyorum ben.
Eh, <laughs> burada bitiriyorum arkadaşlar videoyu. Ee, bir tane videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.